Adamlar çıkmış, yıllarca başka partilerde, yıllarca parlamentoda, yıllarca siyasetin içerisinde hiçbir halta yaramamış, hiçbir halkın içine girmemiş, hiçbir icraatı yok. Bir tane parti kurmuş, çıkmış halka ben şunu yapacağım, bunu böyle yapacağım, şunu şöyle yapacağım, söz veriyorum, bilmem ne. İnsanlar bu kadar salak mı? İnsanlar bu kadar aptal mı zannediyorsunuz? Yıllarca bulunmuş olduğunuz partilerde, yıllarca parlamentoda, yıllarca mecliste, yıllarca milletvekilliği görevini yapmışsınız, yıllarca bakan olmuşsunuz. Yıllarca bu ülkeyi yönetmek için size fırsat verilmiş. Bazı siyasi partilerde görev yapanlar, kendilerine yeni yeni parti kuran bir sürü bürokrasi. Şimdi kalkmışlar bu ülkeyi kurtarmaktan, iktidar partisinin yaptığı yanlışlardan, işte şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız yemin edip süslü laflarla insanları kandırmaya çalışıyorlar. Utanmadan ülkeyi bu hale getirirken göz yumanlar, sesini çıkartmayanlar, bir tane icraatı olmayan bu vatandaşlar kalkmışlar insanlara vaatler sıralıyor. Bu kadar aptal mı zannediyorsunuz bizim milletimizi? Denenmiş insanları denemiyoruz bir daha. Çeşitli siyasi partilerde veya bakanlık veya vekillik veya farklı siyasi partilerde üst düzey görev yapan siyasileri, siyasi simsarları bir daha denemiyoruz biz. Biraz da bu ülkenin evlatlarına, bu vatanın çocuklarına, merhametli, vicdanlı, gerçekten bu vatanı seven, bu ülkesini seven, 85 milyon insanı kucaklayacak, diline, dinine, ırkına, rengine bakmadan insanlara kapısını açacak olan, insanlara gerçekten siyasetçi olarak hizmet edecek olan milyonlarca vatandaşımız var, evladımız var. Bunlardan biri de benim. Bir yerden çıktık yola, bu ülke için, bu vatan için canımızı ortaya koyduk. Bir bakıyoruz, gece bir parti kurulmuş, gündüz başka bir parti kurulmuş. El sallıyorlar bugün iktidara. Dün yanlarında olan, mecliste beraber yemek yiyen, buradan da itiraf ediyorum. Bunları da ifşa etmiş olayım buradan sizlere. Değerli halkıma buradan sizleri şikayet ediyorum. Kameralar karşısında birbirine söven, birbirine ip atanlar, birbirine hakaret edenler, gidin bakın o mecliste, bakın bakalım birbiriyle sarmaş dolaş nasıl yemek yiyorlar. Hemen hemen hepsi aynı bunlar. Bu ülkeyi yıllardır yönetenler, iktidar partisi ve muhalefet partisi ne yaptılar? Ülkeyi birlikte bu hale getirdiler. Yaşanmaz hale getirdiler. Hayatı çekilmez bir hale getirdiler, dönüştürdüler. İnsanlar canından bıktı. İnsanlar canından bezdi. Kim yaptı bunları? 600 tane milletvekili Daha dün geçen gün mecliste karar alanlar bugün gidiyorlar kendilerine siyasi parti kuruyorlar. Arkasından bazı şakşakçılar bu ülkeyi kurtaracaklar. Düne kadar neredeydiniz, sesiniz çıkmıyordu? Düne kadar niye sesiniz çıkmıyordu? Bu iktidarın yaptıklarını niye ses çıkartamıyorsunuz? Parti kurunca ondan sonra karşı tarafa doğru bir saldırıya geçtiniz. Bunların hepsi göstermelik. Yarın bir gün işte önümüzde örneği Sinan Oğan. Ne oldu? Meral Akşener. Daha sayacağım bir sürü isim var. Ama bunların reklamını yapmak istemiyorum. Bir daha kandırılmayalım değerli halkım, değerli büyüklerim, abi, abla, emmi, dayı, sevgili partili, partisiz bütün vatandaşlarımı Aydınlık Geleceğin Partisi'ne, bu çatının altına, bu vatana hizmet etmek için, vatanın bölünmez bütünlüğünü, insanlara eşit, adaletli bir şekilde hizmet getirmek için, bu ülkeye hizmet etmek için, aydınlık yarınları birlikte inşa etmek için sizleri buraya davet ediyorum. Süslü laflara kanmayalım. Bir 5 yılımızı daha veba etmeyelim. Çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceğini yazık etmeyelim geleceklerini. Bir düşünün bakalım, yıllarca diğer siyasi partilerde bunlar kime hizmet etmiş, ne yapmış şimdiye kadar? Şimdiden sonra ne yapsınlar?